Aleykümselam.
Ben şu an 20 yaşındayım. 5 yaşımdayken annemle babam boşandılar. Babamın elinde kaldık. Annem yurt dışına geldi, burada evlendi. Şeyde bize de bizimle baba ilgilenmedi. Babaanneyle amca ilgilendi. Amca terbiye vererek yani vuruyordu, kırıyordu, onunla terbiye alıyorsunuz falan değildi. Hatta küçükken kardeşimin, kız kardeşimin de burnunu kanatarak vurmuştu. Ben hiçbir zaman onlara hakkımı helal etmiyorum. Ben öyle şeylerden kurtulmak için hayatımı mahvettim. İşte kaçarak evlendim. Yani çok kötü oldum. Şimdi ben şey yaparsam, babam bir de babam benimle ilgilenmediği için, yani bizimle ilgilenmediği için ben şey yapabilir miyim? Yani ben de yurt dışında çalışayım. Babam para istiyor. Ben babama para vermezsem işte günah olur mu?
Tüm bu yaşananlardan sonra.
Çünkü ben onları hiç affetmiyorum. Yani affetmemezliğim günah olur mu?
Evet, izleyicimiz yaşadıkları sebebiyle artık hani ben de babama bakmak istemiyorum, amcama da babama da kızgınım, dargınım diyor. Amcasıyla ilgili özellikle işte terbiyeden bahsederken amcam dayakla terbiye etmeyi tercih ederdi diyor. Yani terbiye tamam ama onu dayakla, şiddetle, hatta böyle terbiye edilir diyormuş amcası. Şimdi de izleyicimiz tabii onları affedemediği için kazandığım paradan babama yollamasam olur mu diye soruyor hocam. Onlara bakmasam.
Şimdi baba, amca, ya diyelim ki onlar hata ettiler.
Evet.
Biz hata etmeyelim canım. Biz hata etmeyelim. Onların biraz yaşlandılar. Sinir sistemleri filan tahammülsüz hale gelmiş olabilir. Ama biz daha genciz. Biz olgun davranmalıyız. Onlara saygıda kusur etmemeliyiz.
Evet.
Evet, çünkü onlar ihmallerinin, kötü davranışlarının hesabını onlar versinler, verirler, verecekler.
Verecekler. Evet.
Ama biz daha genciz, biz nefse, şeytana uyarak filan zaman siz bize kötülük yaptınız, şimdi biz de size bakmayacağız, ilgilenmeyeceğiz, görmeyeceğiz, duymayacağız. Bunlar doğru değildir.
Peki hocam.
Bakın biraz önce bir hadis-i şerif okudum. Allah'ın rızası ana babanın rızasında da, amca da baba yerindedir yani. Yani babaya öyle.
Baba yarısı.
O yüzden Biz saygıda kusur etmemeliyiz ya.
Etmeyelim diyorsunuz. Onlar bu imtihanı kaybettiler, bu sınavı kaybettiler.
Biz kaybetmeyelim.
Biz kaybetmeyelim.
Biz kaybetmeyelim.
Aynısını biz yaparsak biz de iki tarafta kaybetmiş olacak.
Öyle olmuş olur.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.